KendinCE Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün 18650 lityum pillerin sağlamlık testini yapacağım. Bunu nasıl yapacağımı göstereyim. Birkaç yolu var. Mesela benim elimde IMAX B6 şarj cihazı var. Ben bununla genelde şarj ediyorum. Sonra Nitecore D4 diye bir şarj cihazı var. Lityum pilleri ve her türlü pili şarj eden bir cihaz. Şimdi bunları zaten koyduğun zaman arızalı pilleri direkt tespit ediyor. Örneğin şu artı tarafı yukarı gelecek şekilde takıyorum. Hiç algılamıyor bile bu pili. Mesela arızalı piller var burada. Şöyle şunu takayım. Algılamıyor. Şu mesela sağlam bir pil. Şunu takıyorum. Evet, şu anda şunu algıladığını görüyorsunuz. Çok net görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şu pilleri algılamıyor bile. Şu iki arızalı pil. Şunları çıkarıyorum. Şunu şu anda şarj ediyor. 3.75 şarj var şu an içinde. Onun dışında şöyle bir şarj, yani daha doğrusu pil kutusu var. Bu pil kutularının içerisine pilleri paralel bir şekilde bağlayarak şarj ediyorum ben. Ancak bunu IMAX B6 ile yapıyorum. Bu akıllı şarj cihazıyla. 18650 lityum pillere direkt adaptörden ya da güç kaynağından bağlantı yaparak şarj edemezsiniz. Çünkü fazla şarj edildiği zaman piller patlıyor. Tehlikelidir. Kesinlikle onu yapmayın. Şimdi IMAX B6'yı 2 amperle dolduracağım. Çünkü paralel bağlı piller. Yani her biri 500 miliamper değerinde şarj oluyor. Başlatıyorum. Şu anda 3.79, 3.8 civarında şarj ortalama dolu. Şimdi ilk etapta bir tane pili aldınız. Bekletilmiş bu pil. Multimetre ile voltaj kademesinde, DC voltaj kademesinde ölçüm yapıyoruz. Mesela 1.74, 1.60, 55, çok hızlı bir düşüş var şu anda gördüğünüz gibi. Bu pilin arızalı olma durumu ihtimali çok yüksek ama yine bir enerji vereceğim, ölçüm yapacağım. Şu pili alayım. 0 voltaj. Hiç içerisinde enerji yok.
Muhtemelen arızalıdır ama arızalı olmayabilir. Belki tamamen bitmiştir içerisindeki enerji. Ancak şarj olup olmadığını görmemiz gerekiyor. Şu pili aldım. 0.20, 0.18, 17, 14, 11 hızlı bir düşüş var. Büyük ihtimalle arızalıdır. Ben şöyle tespit ediyorum. Şu an güç kaynağımdan ne kadar amper enerji çektiğini gösteren bir göstergesi olan bir güç kaynağından enerjiyi pile vereceğim. Hemen şu şekilde enerji verdim. 0.06, 0.006 amper enerji veriyor. Yani bu pil şarj edilebilir. Ölçelim. Bak, enerjisi çok düşük. 0.1 volt enerji var. Ancak enerji alıyor içine. Şu pile bir bakalım. Artıyı artıya bağlıyorum. Eksiyi eksiye. Bak bu mesela hızlı bir şarj ediyor. 1 amper civarında bir şarj ediyor. Bu pil sağlamdır. Şimdi ölçüm alıyorum. Multimetre ile ölçüyorum. 3.96, 3.97. Şimdi bunun şarj olmasını sağlayacağım. Şuna bakıyorum. Hiç enerji almıyor. Sıfır enerji. Bu pili ben ölçersem çok düşük bir voltajı var. Şu pili şarj aletine takıyorum. Şarj aleti algılamıyor. Pili algılamıyor. Şu anda şarj aleti bu pili algılamıyor. Bu pil arızalı. Tamamen bitmiş. Kurtarılmayacak düzeyde bir pil. Şimdi başka bir <clears throat> pile bakalım. Bağladım pili. Evet, şarj alıyor. Görüyorsunuz 9.9 civarında, 0.9 civarında enerji alıyor amper olarak. Şimdi bunu takıyorum şarj aletine. Evet, pil çok düşük gösteriyor. Ancak şu an şarj ediliyor. 3.95 enerji varmış. Şu pile bakıyorum.
Bakın çok düşük enerji alıyor. Çok düşük enerji aldığı için büyük ihtimalle arızalıdır. Yine test etmek için buraya bağlıyorum. Şu an şarj ediyor gösteriyor. Ancak bu pilin kurtarılıp kurtarılmayacağını bilmiyorum. Ama bak hata verdi. Bu pil arızalı. Hata verdi. Error diyor. Bu pil de kurtarılmaz. Bunun tamamen enerjisi bitmiş durumda. Başka bir pil alıyorum elime. Eksiden eksi, artıdan artı. Bakın hiç enerji almıyor. Sıfır enerji. Multimetre ile ölçüyorum. 2.50, 2. Bakın çok hızlı bir düşüş var. Çok hızlı bir düşüş. Evet. Büyük ihtimalle bu da arızalıdır. Pili takıyorum. Şu hücrenin doluyor olarak göstermesi gerekiyor. Ancak hiçbir şekilde tepki yok. Algılamıyor pili. Bu pil de arızalı. Kurtarılamayacak bir pil. Şimdi arızalı pilleri tamamen ayırdım. Şunlar sağlam, sağlam ve şunlar sağlam. Bunlar şarj ola dursun. Şimdi ben buna tek tek enerji vereyim. Şurada amper olarak görüyorsunuz. İsterseniz bunu şeyle çevirebiliriz. Watt olarak da göster. Evet, şu anda watt olarak gösteriyorum. Şimdi sağlam bir pilin değerine bakalım. Ne kadar şarj ediyor. Sağlam bir pil 1.90 watt gücünde <clears throat> şarj ediyor. Şimdi arızalı pilleri tek tek enerji veriyorum. 0 0 watt, 0 watt, 0 watt, 0 watt, 0 watt, 0 watt, 0.03 watt. Çok düşük bir şarj. Şimdi multimetre ile tek tek ölçüm yapıyorum. 0.09, 0.0, 0.18. Şurada 0.33, 32, 27 düşüyor, sürekli düşüyor. Şurada 0.1. Şunda 0.01, 0.2. Şurada bir üstü vardı şarj olarak. Şu zaten kapasitör gibi çalışıyor şu anda. Kapasitörün çalışma sistemiyle aynı çalışıyor. Hızlı bir düşüş var ama. Şuna bakıyoruz. 0.0. Şuna bakıyorum.
Hiç şarj yok. 18650 lityum pillerin nasıl arızalı olup olmadığını tespit etmek birkaç yöntemi var. Ben bu yöntemi seçtim. Hani siz de başka bir yöntem seçebilirsiniz. Ben bunları mesela tek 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 IMAX B6 akıllı şarj cihazına bağlasam bile yine arızalı gösterecek. Deneyelim. Örneğin şu arızalı pili göstereyim. Şunları çıkarıyorum. Şimdi şu arızalı pili buraya takıyorum. Eksi ve artıya dikkat ederek taktım. Şunu 0.5 miliamper diye ayarlayayım. Çok hızlı enerji vermek istemiyorum pillere. Başlattım. Connection break, yani herhangi bir algılama yok. Bu pil ölü pil. Bu pili kurtaramayız. Bu pil tamamen ölüdür. Tabii bunları çöpe atmıyoruz. Sonra mesela başka bir pil. Şu pili deneyeyim. Başlatıyorum. Şimdi elinizde zaten IMAX B6 ya da Nitecore D4 gibi bir şarj aletleri varsa zaten hani multimetre ile ölçüp enerji vermenize gerek yok ya da güç kaynağıyla enerji vermeye gerek yok. Bunları direkt zaten şarja takarsınız. Pilin ölü olup olmadığını görebilirsiniz. Şimdi ben sonraki videomda da bir pilin ne kadar kapasitede olduğunu ölçmeye çalışacağım. Şimdi bunu zaten akıllı şarj cihazları yapıyor. Yalnız biz hani akıllı şarj cihazı olmayanlara göstermeye çalışacağım. Şu arızalı pilleri atık toplama pil kutusuna atıyorum. Bunları tabii geri dönüşüm için kullanacağım. Bunları çöpe atmıyoruz dediğim gibi. Videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.